Watch out!
Oğlum şura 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 bir şeyler yap.
I got supplies.
Oğlum oraya adamlar çok gitti.
Şura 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 şura.
Şuraya.
Watch out!
Şura şura şura. Silah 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 silah.
Şuraya şuraya şuraya. Şuraya.
Allah A F K yedim ya. Lan bıçaklama lan. Umut. Umut dalağını düreceğim Umut, adamsın. Berat onu öldür. Bıçakla onu. Adamsın Quaresma. Yok eve değil, o farklı bir şeyden bahsediyor da. Olur öyle şeyler be.
Kim o?
Oğlum yayın on iki bin olmuş lan. Bunu kapatıp diğer...
O ne demek?
Aa ben...
Help!
Ben gemiye atlıyorum lan. Uzun zamandır atlamıyordum ha. <laughs> Fark ettim kendimle.
Oğlum alanda var ya dökül, dökülmeye başladı.
Help!
Biz bu kadar hızlı düşmezdik oradan yani. Bir gevşediniz yani.
Yok kuzenim, ben A F K yedim.
Hepinizin ekseriyeti.
Yeni çağırdığımız arkadaşlara söyle. Son elleri olabilir her an. Çünkü beğeniler geliyor yayında. A F K yiyoruz.
Dur canım ne olacak?
Vartex duracak, ötekini eleyecek gibi duruyor ama.
Ne oluyor lan?
Emre yayın kasıyor mu Emre? Gelen var lan. Hayır.
Geleceği de var kuzen.
Neyi? Ne dedin sen? Bak burada üç var.
I got supplies.
Abdül
Çakala bak nasıl pusmuş buraya.
Çek onu çek.
Aykut salak. Salak öyle bir pusmuş ki kanka geldiğimi bile görmedi. Arkasından kütü kütü vurdu beni bir.
Adam lan o.
Dört numara seni öldürüyordu ha. Xavi, Iniesta var burada. Ama ağzıma tükürme de değil yani.
Ne demek? Iniesta mı? Iniesta'nın ne işi var oğlum? Adam top oynuyordu en son.
Adam, adamın adı Xavi ya. Ağzıma tükürdü. Şuraya adam indi. Dikkatli ol.
Awesome. Thanks.
Gemide bir şey var mı? Yok galiba değil mi?
Oo, Aykut buraya gelmen lazım.
Ora nere oğlum? Hemen gel.
Riskteyiz oğlum. Felaket adamlar var burada.
Geliyoruz. Gel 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 gel. Kapıyı geçemiyoruz. A F K'lık bir şey var mı? Yine var. Anasını avradını A F K var. O yüzden sen kullanacaksın arabayı Berat.
Awesome. Thanks.
Devam ki.
Basıyor.
Oğlum bu pompalı sıktı lan. Kaç kaç kaç.
Help! Watch out!
Oğlum dedim ki sana git be git be.
Sen de kuzene ya da git diyeceğim ya, adamı nereden kaldıracağız? Old'dan adamı kaldırak gel.
Marked a location.
Please recall me.
Got it.
Ottan adamı kaldırın siz aynen.
Berat Yaşka adam var adam var adam var.
Watch out!
Adam indi. Git buradan git, terk et burayı.
Marked a location.
<laughs> Vuramadık. Botu da vuramadık anasını satayım. F F Nice oyuna geliyor. Adam var adam, gitme.
Oğlum orası full time adam lan, siz nereye gidiyorsunuz?
Senin yanına gelecektik de gelemiyoruz ki. Sen neredesin oğlum? Yavrum sol tarafta kaldı adamlar. Ha sen bizimkini kaldırmaya gidiyorsun. Gel oğlum gel, ayıp ediyorsun, yer olmaz mı? Hatta bak şöyle yaptık ki aa, Arif de gelecekse bir kişi alamayacağız.
Aykut adamlar tepede Aykut.
O, o ne lan? Panda oğlum, bu panda ne lan? Oğlum oraya gitme yavrucuğum, bak bizim içimizden geçerler.
Help!
Çavi, Çavi beni vurdu. İntikamını aldı Çavi. Ya oha oğlum size de ya. Vur dedik öldürmüşsünüz. Nereye gittiniz?
Lan sizi kurtarmaya geldik buraya. Öl çabuk.
I'm, recalling, a teammate.
I'm recalling a teammate.
Emre'cim sana her zaman yer var.
İkiniz birden. Adam.
Thanks.
Gerekirse ben çıkarım. Sen oynarsın yani.
İnşallah.
Uuu karıştı buralar. Buraya gelme gelme.
Geliyoruz geliyoruz destek atacağız.
Gelme, biz adamlara karışmıyoruz ki. D P var, gel kuzen.
I got supplies.
Beğeni yeter daha, o çok attın. Kral. Yeni dans çıkmış böyle filan yapıyor bak. Aa kalp oldu lan. Benim kalbim böyle mi lan? Aa, olur olur. Kalbe benzet işte, bir şekil yap. Aa aşağıda şey vardı lan. Emre.
Scar var burada.
İsmail hoş geldin.
Defend the mark. Attack the mark.
Attack the mark. Kar nerede var lan?
Scar, Scar.
Ha, Scar var. Emre sen geliyorsan o zaman eleye çubuk F F Nice'ı alacağım. Sen hazır ol da Emre. Alanda beş kişi var. Biz dört kişiyiz. Bir arkadaş daha var bu alanda.
altı kişi oldu. iki, iki, iki tane daha var.
İki tane daha oldu.
Marked a vehicle.
Ama
Elimi vurdum Allah kahretsin.
Awesome.
tamam, biri gitti galiba.
Thanks.
Biri gitti cep. Ha.
Awesome. Marked a location.
Asım Emre bu akşam kolum yok ya.
Thanks.
Gel.
I got supplies.
Tam yerinde beğendiniz. Tam yerinde.
Tomen YouTube, YouTube diyorum ya. TikTok arada şey yapıyor. Bu diyor şey mi lan diyor. Hile mi diyor, otomatik basıyor diyor. Da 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 da. O yüzden engelliyor. Aha gel benim kurban oldum. Gel buraya bakalım. Aslanım koçum ben. Bana sal. Aa bir tane daha var orada.
Marked a vehicle.
Of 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 of. Silahı karıştırdık.
Awesome.
Oğlum ben pandayı kullanamıyorum. Benim ayarlar bozuk.
Pandayı bana verin, bana verin. Görevim var lan, panda görevini halledeyim.
Dans et diyor.
Geliyorum siz oraya, bırak.
At. Pandayı yutturdu kendine ya.
Dur dur, benim panda görevim var, dur. Gel.
Aldın mı? Beni de al oğlum, beni de al. Beğeni gelmez bir yerden sonra. Erdemciğim takip edici yok, kabul et.
Tamam alın, benim görevim bitti. Bir
Ne oğlum görev ne?
I got supplies.
kere pandaya bin.
Bindik.
I got supplies.
Oğlum benim sağa sola da çalışmıyor lan. Ben de bindim. Al lan, al lan pandayı. Al bin bakayım. Dur ya, bu uşak tehlikeli kullanıyor arabayı.
I got supplies.
Tomen sen de mi oynayacaksın yavrum?
Para varmış.
Kar nerede kar? altmış sekiz metre. Geliyorum. Çek. Seni ben saydım zaten. Tamam. Birinci Kutim bir şey yaptı ya. Sıkıyorlar birine lan. Dört var mı yanında da? Bayılırız. Erdem hoş geldin. Girsene içeri ya.
Tüm sorunlar üst üste gelse ne yazar? Tüm sorunları çözer Mecnun Çınar. Nasıldı o?
<laughs> Bir şeydi de ben de bir tam bilmiyorum. Şuna bir bak, şuna bir bak. Gel beni al. Gel beni al.
Lan bot.
Ama düzgün bir yere götür Allah aşkına.
Awesome. Thanks.
V S'yi yayın sonuna doğru belki. Bilmiyorum yine de.
Marked a vehicle.
Tamam kal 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 burada kal.
Aykut Kar.
I got supplies.
Kar var kuzenim de dürbün lazım. Ulan nasıl ses çıkarıyorsun?
Kaç x?
Adam düştü lan.
Kaç x lazım?
altı, dört, iki, iki olmaz. altı veya dört.
Ha, bana da lazım.
Çok mantıklı. Bana da lazım. Allah aşkına atma şunu.
Şuraya bir molotof atayım ben.
Allah cezanı vermesin be. Oğlum bembeyaz oluyor.
<laughs>
Gözüm kaşım kararıyor, bir şeyler oluyor.
İsmail yayında mısın? Kim var?
Lan pan pandaya bir şey oldu diyecektim.
Nice. Şey oluyor mu? Neydi onun ismi?
Watch out!
Yayın donuyor mu?
Şurada drop var Aykut, bak adam gelir belki. Gel.
<laughs> Oğlum adam yuvarlanıp gidiyor lan. Aslında şurada market vardı ha.
Marked a location.
Gel gel oraya gidelim de marketten bir şeyler alalım.
Çok bim hangisi?
Ha bura bura.
Marked a location.
Herkes benden önce gitti ya. Dört varmış lan burada, bak görüyor musun? Ne kadar şanslı bir adamım. Parayı az kalsın bunu harcayacaktım. Para var mı uşaklar?
Aykut sıkıyorlar.
üç lira, beş lira, yedi lira, on lira.
I got supplies.
beş lira yetti mi? otuz sekiz, iki lira lazım. Çok iyisin çocuk adam. Gelin buraya kar bırakıyorum. İsterseniz alın. Ne? Kuzen gelen sen misin? Sen sen çok güzel de sen değilsen çok kötü. Oğlum aman ya.
Aykut ada, ara, araba araba var burada. Tamam. Aferin lan şu salağa oyun vermedi.
Ad, çocuğun götü dışı. Nere kuzen?
Watch out!
Araba var dedin orada.
Bomba atıyor. Ve beni vuruyor, ben kaçıyorum.
Nereden o? Oğlum senin oradan sıkıyor zaten. A F K kaldık be. Tam zamanında çektim.
Watch out!
Yoksa nanay gülüm nanay olacağız.
Aşağı atla, aşağı atla baba, aşağı baba.
Bana birini sis atın la. Oğlum birinizinkini sayıyor şu an. Kim atıyor bilmiyorum ama. Adamlar geldi. Üf, bir tane yedi lan benden.
Nerede Aykut?
Şu taş.
Marked a location.
Şu taş.
Help! Marked a location.
Aykut şuraya gelmiş, şuraya.
Senin nereden?
Watch out!
O zaman o farklı biri.
Aykut, oho Aykut yüz metre var aramızda ya. Ayıp denen bir şey var ya. Heriflerle ben burada bir savaşa girmişim.
Oğlum o, o öl çek onu, oğlum çek onu. Kuzen o bana da sıkıyor biliyor musun?
Awesome. Thanks.
Bayağı değişik bir şey.
Aha ta orada bak.
Ay babanın dertleri ya.
Help!
Eren gel çok uzun. Benim vaktim yok o kadar. Lila ile dans ettik lan seninle o kadar. Olur olur. Herkes rank kasmaya çalışıyor. Bizlik bir sorun yok. Sinan. Hoş geldin. Devam ki.
Bu ne? Görev ödülleri. Tamam. Dur bak ben şimdi bir şekil yapmaya çalışacağım.